Numaranı verir misin? Numaramı istemiş. Hey. Kimseye vermem söz. Numaramı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bana gelen Instagram'daki mesaj isteklerimi göstereceğim arkadaşlar. Yani hepsini okuyacağım arkadaşlar. Sizden tek bir isteğim var arkadaşlar. Beğeni tumu, beğeni tumu, beğeni tumu arkadaşlar. Bu videoya sizden tam 50 like bekliyorum. 50 like yapıştırın, geriye yaslanın ve gerisi bende arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum dedikten sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Evet. Öncelikle beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Efe Konuk YouTube ismim. Yani Efe Konuk yazarsanız beni direkt bulursunuz arkadaşlar. Orada da bir 850 takipçimiz var. Evet, hemen geçelim. Evet, hepsini okuyacağım arkadaşlar. İlk mesajımız kimden gelmiş? AYN 8301. Evet. Bize OP yazmış. Anlamadım, neyse. İşte bana gelen mesajlar bu arkadaşlar. Abi benim de kanalım var. Kanalımı tanıtır mısın? Ne olur. Kırma beni. Yani böyle şey tanıtım manıtım yapamam arkadaşlar. Tanıtım. Neyse, sana yazarım ben sonra. Evet. Lan düdük. Yaş kaç senin? Düdük. Düdük. Kim yazmış bunu? Burak Can. Efe, bir sayfa önereceğim. Full beğeni yapar mısın kardeşim? Hüseyin Yüzer. Karşılıklı 3 foto beğenelim. Evet, sıradaki mesajımıza bakalım. Ece Kaya 093 selam yazmış. Aleykümselam. Cemre Bilgin selam. Aleykümselam. Kimmiş? Takip ediyor bizi, süper. 5 vakit. Selam. Beni tanıdınız mı? Çok sevdiğim kardeşim, her zaman kalbimdesin. Vay be, Allah razı olsun. Her zaman kalbimiz yani onun kalbindeymişim arkadaşlar. Kimmiş 5 vakit?
Takip etmiyoruz ama. Neyse. <laughs> Ali Konuk. Değil mi? Ali, aa, bizim soy isimden. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Benim soyadım da Konuk. Akraba olabiliriz. Akraba. Akraba olabiliriz diyor. Yani. Vahit Strong Vahit 001. Bunu tanıyorum zaten. Oha abi, grafikler çok süper. Şunun videosunu atmıştım ya ondan arkadaşlar. Başka ne var? Kardeşim KK dayım. KK mı? O ne lan? KK dayım beni destekleyebilir misin? 222 Vahit onu seç. Bir şey anlamadım ama Instagram story'im falan bir şeyler diyor. Neyse. Berkacan Berke. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Mini Cooper modu çeker misin GTA 5'te? Çeker misin videoyu? Ne olur. Vallahi çekeriz. Varsa modu. Yazarım kardeş sana. Berkacan Berke 0101. Tamam. Oha. Selam. Selam. Nasılsın? Ne haber? Açar mısın şunu? 1, 2, 3. 3 kere. 3 kere bizi aramış arkadaşlar. Görüntülü. Numaranı verir misin? Numaramı istemiş. Hey. Kimseye vermem söz. Numaramı veremem. Neyse. Diğer mesajımıza geçelim. Devrim Ercan 30. Profilindeki hangi linke bakalım kanka? Selam. Profilimde de benim YouTube kanalımın linki var. Onu diyor herhalde, aynen. Neyse ona sonra yazarız belki. Komik paylaşım 34 34. Bak arkadaşlar şunu yazmayın. Kanal tanıtımı yapmıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kanal tanıtımı yapmıyorum ben. Evet abi, kanalımı tanıtır mısın? Seni YouTube'dan izliyorum. Tamam, YouTube'dan izliyorsan sağ ol. Eyvallah. Kırma beni ne olur, yapacağız ne olur abi, ne olur tanıt abi. Arkadaşlar tanıtım yapmıyorum. Çünkü ben bir kişinin kanalını tanıtsam arkadaşlar herkes benden tanıtım ister, o yüzden olmaz arkadaşlar. Yani tek hiç kimse yapmıyorum arkadaşlar. Kuzenime bile yapmam. Selamünaleyküm reis. Aleykümselam. Ali Efe bakayım. Ali Efe 544. Adnan yazmış. Adnan Erdoğdu. 1907.
Bence Zula da çek. Zula. Zula gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. GTA'ya biraz ara verdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüs de var. İsterseniz koronavirüs videoları falan çekebilirim arkadaşlar. Tepki falan. Öyle. GTA'ya biraz ara verdik arkadaşlar. Biraz başka bir videolar çekelim yani. Tamam, bunu geç. Tamam, son şeyimiz. Pardon, hesap çalmayı biliyorsunuz mu? Hesap çalmayı biliyorsunuz mu? Hesap çalmayı. Sudem E. Hesap çalmayı bilmiyorum. Şurada aşağıda vardı. Neredeydi o? Heh. Ha, bu Almanca yazmış, tamam. Kardeş bana reklam yapar mısın? Hesabım çalındı yazmış bana. Neyse. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Efe Konuk yazarsanız beni direkt bulursunuz. Link açıklamada arkadaşlar. Beni direkt bulursunuz. Takip ederseniz oraya da bir 900 yaparsak çok ama çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Efe Konuk'ta kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.